Hocam bizi bazen böyle sağda solda görüyorlar ve diyorlar ki vay hafızım sen yırtmışsın, sen kesin cennetliksin, biz de gitsek gitsek anca cehenneme gideriz diyorlar. Siz böyle diyen kardeşlerimize ne söylemek istersiniz hocam?
Allah razı olsun Ahmet'im. Çok güzel bir soru bu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala hayri halkillah. Her şeyden önce şunu bileceğiz Ahmet'im. Her şeyin sahibi Allah'tır. Dolayısıyla cennet ve cehennemin sahibi de Allah'tır. Mesela senin bir fabrikan olsa, ben o sana ait olan fabrikaya hiç seni tanımayan bir şahıs olarak kafama göre oraya işçi alıp veya oradan işçi çıkartma salahiyetini kendimde bulabilir miyim?
Hayır.
Böyle bir şey mümkün değil Ahmet'im. Adama deli derler. <laughs> Ya kardeşim sen kimsin bizim fabrikaya kafana göre işçi alıyorsun veya bizim fabrikadan kafana göre işçi çıkartıyorsun derler. Dolayısıyla biz aciz kullar olarak sen cennetliksin, sen cehennemliksin. Sizi şöyle alalım, bizi böyle alalım. <laughs> Böyle bir salahiyeti Allah kimseye vermedi.
Evet.
Bunun tam tersini de yapıyoruz. Mesela hafızım sen cennetliksin dediğimiz gibi içki içen bir kardeşimizi gördüğümüz zaman mesela ulan bu da var ya kesin cehenneme gider diyoruz. Kesinlikle bunu yapmamalıyız Ahmet'im.
Evet.
Dün akşam kısa bir video önüme nasıl olduysa tevafuk önüme düştü. Videonun konusu aynen şöyle. Profesyonel bir futbolcu 3 tane 4 tane adamı geçiyor. En sonunda kaleciyi de geçiyor. Ceza sahasının içinden sonra kaleyle karşı karşıya. Hatta o kadar ki bak aynen Ahmet'im göstereyim. Şöyle yaptı bak. <laughs> Yani kesin golü atacağım diyor yani. Çünkü niye? Bütün adamlar ne oldu?
Geride kaldı.
Geride kaldı. Kale nerede? Bomboş. Dokunsak olacak. Vallahi Ahmet'im gözümle gördüm. <laughs> Topa bir vurdu. Top gitti direğin iç kısmına da değil, dış kısmına vurduğu gibi top gitti oradan out'a.
Ya.
Burada çok büyük ders var bize ha. Yani hiçbir şey dünyada ve ahirette garanti değil.
Edemeyiz.
Ben garanti cennetliyim. Öyle bir şey yok. El emnu kufrun diyor akaid kitaplarımız. Bir insan kendini emniyette görüyorsa, ben kesin cehenneme gitmem, kesin cennete giderim diyorsa bu adam kafir olur diyor. Vel ye'sü kufrun, aynı şekilde ümit kesmek de kişiyi kafir eder Ahmet'im. Ne demek? Ben kesin cehennemliyim. Ben cennete falan gidemem. Kesin cennete gidemem ya. Kesin efendim cehenneme gideceğim ben diyen adam da bunu bilerek kasten söylese bu da kafir olur diyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim diyor ki Estaizu billah bismillah. İnnehu, bir hakikat var, şunu söyleyeyim diyor Cenab-ı Hak. La yeyesu min ruhillah. Allah'ın rahmetinden asla ümit kesilmez. Ama keserse kim keser? İllel kavmul kafirun. Kafirler topluluğu Allah'ın rahmetinden ümit keser. Yani ne demek? Ümit kesiyorsan sen kafirsin diyor. Anladın mı Ahmet'im?
Evet.
Dolayısıyla Ahmet'im asla ve asla şahıslara sen cennetliksin veya sen cehennemliksin tarzında asla bizim aciz kulu olarak bir yaklaşımımız söz konusu olamaz. Ben gözlerimle Sahih Buhari'de gördüm Ahmet'im. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Musa Aleyhisselam'ın yanında gezen bir abid vardı. Sabahlara kadar namaz kılar, akşamlara kadar oruç tutardı bu adam. Bir gün yine Musa Aleyhisselam'la bir yerden bir yere giderken içki içen, saçı sakalı böyle birbirine karışmış bir adama rast geldiler. O Musa Aleyhisselam'ın yanındaki abid olan kişi herhalde bir anlık gaflet mi ya da nasipsizlik mi artık bilemiyorum, Rabbim daha güzelini bilir. Birdenbire şunu söyledi. Vallahi bu adam cennete gidemez. Allah. Aman ya Rabbi.
Allah Allah.
Mevla'yı kızdırdık bak Ahmet'im.
Evet.
Hem de öyle bir kızdırdı ki Mevla'yı. Allahu Teala biliyorsun Musa Aleyhisselam ile kelam ediyordu.
Evet.
Hemen Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a vahyetti. Ya Musa, o senin yanında gezen abid kula söyle. Yapmış olduğu ibadetlerden dolayı, yapmış olduğu iyiliklerden dolayı, salih amellerden dolayı ona cenneti hazırlıyordum. Ya Musa, aynı şekilde o içki içen, saçı sakalı karışmış, bana isyan etmekten başka bir işi olmayan o kuluma da söyle, ona da cehennemi hazırlıyordum. Yapmış olduğu kötü amellerden dolayı.
Evet.
Fakat değil mi ki o senin yanındaki abid benim adıma karar verdi, hem de benim ismime yemin ederek, söyle ona ikisinin yerlerini değiştirdim buyurdu.
Allah Allah.
Bunun arkasındaki kaderin sırrını ya da Rabbimizin ötelerin ötesindeki bildiği ilmi bizim bilme şansımız yok. Fakat bizim buradan almamız gereken en büyük ders, asla kim olursa olsun onu küçük görmemek.
Görmemek.
Yaptığı amelinden dolayı, iyi amelinden dolayı sen cennetliksin dememek, kötü amelinden dolayı sen cehennemliksin dememek.
Dememek.